Bitti. Şimdi açacağız. Çıkmıyor. Yani rezil, rezil bir kutu açılımı oldu benim için yani. Daha devam edeceğim tabii. Onun da bir hesabımızda devam edeceğiz. Şimdi o yedi yüz aldık. İyi oldu benim için. iki yüz de aldık. Güzel. Şimdi arkadaşlar şunları yani terbiyesizlik yapmayın. Şunlardan
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya.
yani bunları açacağız. Kredimizi de alalım. Level over geliyor mu? Gelmiyor.
Gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir
Bir elmas isteyecek kesin. Ender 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 zaten biliyoruz arkadaşlar bu durumları biz. <clears throat> Süper destans çıksın. Bak destans çıksın. Hiç like atmayın. Like atın arkadaşlar. Tamam. Kabarım like'ınızı. He? Oğlum on beş kredi var. Ne kadar elmas istiyor bu? Oğlum beleş şey değil mi? Bekle. Ama alalım. Zarar gelmez. Oğlum level over alırken kasıyor telefon. Niye oluyor acaba? Yani sağlık. Piper'ımızı alacağız. Şimdi ben Piper'lı oynarım yani, ayıptır söylemez. Saplıyoruz. Oo, az kalmış lan. Onları da alırız. Ben kedi kit almıştım değil mi? Yok, Spike almıştım. Aynen. Bir de Spike'la oynayayım, oynayayım aga. Bir izleyin beni ya. Zarar gelmez. Bir izleyin beni Spike'la. Ama bir şartım var. Öldüğüm an, yani öldüğüm an diğer hesabı geçeriz. Öldüğüm an yani direkt hesap, öbür hesabı geçiyoruz. Yani bir challenge gibi oldu. Yani mesela challenge yapıyorlar ya. Yani biliyor musun? Neyse boş ver. Biz gene Spike'ımızı oynayalım. Gel Crow. Gel lan eşek herif. Evet arkadaşlar, bugün İngilizce dersinde nezih ve nazik bir şekilde Crow'un karga olduğunu öğrendim. Opsiyonel. Ben bunu daha önce biliyordum zaten. Stu, se, aga konuşursam ağır konuşurum. Su an
Fiona.
Efendim Shrek.
otuz bir.
Arkadaşlar öbür hesabımıza geçtik. Şimdi dükkandaki beleş şeylerimizi alalım. Bu nerede? Low. İyiymiş, nice nice. Oğlum bak şu telefonu abuk edeceğim, yeter artık ya.
Neyse arkadaşlar bir onu almış mıyım ben? Tamam. Bir kedi kitle oynayayım ben. Ee, oynayayım bir. Temas bağımlısı bence daha iyi. Her neyse tek hesaplaşmayla zaten o temas bağımlısının bir alakası yok. Ben bir savaş topu oynayayım yani hep bitireyim geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar daha demin siz görmediniz ama adamları karım yaptım.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi?
Yani ayıp olmasın da sapladık geçtik birader. Ama neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Ben baya zor olacak zor olacağı için şey yapacağım dedim diye oğlum iki tane Lele Valori. Oğlum bir videoda iki tane Lele Valori. Güzel. Tara'yı alalım. Arkadaşlar tarak marak yani onu yazmayın arkadaşlar, yani terbiyenizi bozmayın. En az kupayla bir oynayayım Bella ile. Bir de Lele Valori ile de oynayabilirim. <clears throat> Oğlum benim sesim niye kötü çıkıyor ya? Arkadaşlar sesi kısın ve çok kötü şeyler olacak. <clears throat> Bu iyi tamam. Ben bir oynayayım geleyim. Bitti. Şimdi devam ediyoruz. Süper Ender artık yazma be. Bir efsane yaz. Hadi gizemliye de razıyız. Süper Ender yazma be. Oğlum ne piknik bir şey karakter. Aha efsanevi. Brawl Stars. Adamsın. Bir karakter verirsen efsanevi bir de Crow. Hadi lan. Uy, Brock sahilde çıktı. Çok iyi. Ben bu, ben bu kostümü seviyorum. Ekran S S çekek. Çok iyi. seksen bir e, şeyimizi aldık. Terbiyesiz kalmayın arkadaşlar, şeyimizi derken kupamızı aldık arkadaşlar. iki yüz taşımızı alalım. iki yüz taş aynen kanka. Hocam real mı? Her neyse arkadaşlar hemen şunları da bir açalım. Şansım yok zaten destansı. Yani destansı demek kostüm çıkar büyük ihtimal demek. Büyük ihtimal demeyeyim de yani. Aydılda bir işte. Biz kaydımızı aldık, çok iyi. Hızlı hızlı açmaya çalışıyorum çünkü başka açma e, part üçe kalsın diğerleri de. Part üç son. Yani bu seriye çok devam etmez yani. Ya isterseniz ben gene başlatırım bu seriyi de. Zaten kimse yorum falan atmıyor. Biz de hemen bitiriyoruz. Hadi bir karakter çıkmaz. Efsane kaldıktan sonra bir karakter beklemeyeceğiz zaten Ali.
Bence bu ne? Bu kim oğlum? O iyi bro, P var, kabul et. Tamam. Her neyse arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana abone olarak destek vermiş olursunuz. Bu haftanın sonunda artık dört bin abone olmaya çalışıyorum. Yani iki bin yirmi beş yılında bir yirmi beş abo-, yirmi beş bin abone olmaya çalışıyorum. Yani arkadaşlar bir kırmızı butona basmak o kadar zor değil. Ben bence bir deneyin. Videolarımı izleyin, görürsünüz. Shorts'ları izlemeyin, cebimde on liram var. Yani izlemeyin. Yani önermiyorum. Ama keşfinize çıkarsa bir like atınızı alırım. Her neyse arkadaşlar, kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.